Sen
Ama şu unutma. Şöyle bir avantaj var. Siz topu sektiriyorsunuz ya.
evet.
O top sektirme de yorucu. Yani kumun ekstra yoruculuğu var diye çok iddia etmiyorum. Saha çünkü çok aşırı büyük değil.
Hı hı.
O yüzden hani böyle oralarda mantıklıyız ve bence nefesimiz iyi gitti. Onda sorun yaşamadık. Ama şu var. Bizim onları durdurabilmemiz için tatlı sert savunma yapmamız lazım. Hani benim için söylemiyorum. Hani Esat'la İrem'in.
Hı hı.
Onu yapmadığımız yerde onlar alır diye düşünüyorum maçı yani.
Yok, İrem
Onu yaptığımız zaman da fanlar bize sataşıyor. Orada bir ikilem var yani. Orada da şöyle düşünelim. Yani gerçek anlamda söylüyorum. Bu maç bu kadar çekişmeli olmasa sen şimdi seyrettin, zevk almadın mı?
aldım tabii ki de.
Yani, sağ ol, o gün de zaten mesaj attım ben zevk aldım diye. Şimdi lay lay lom oynasak zevk alır mıydın? Geliyor, atıyor. Geliyor, atıyor. Şimdi bu maçın bir tansiyon olması lazım. Bir rövanş olacak gibi.
Yok zaten sert sert fauller de vardı. Onları da gördük.
Evet. <laughs>
Kendini üç kelimeyle tanımlayacak olsa ne derdi? Sormuş Dide.
Ya sıra dışıyım bence. Ondan sonra iyi niyetliyim. Bir de işkoliyim diyelim.
Evet. Yani çok uyumuyorsun galiba abi sen normalde.
Yok. Gece hiç uyumadım mesela daha. Yani bu gece hiç uyumadım. O da zaten bir spor aktivitemiz vardı. Ondan sonra aramızda böyle bir antrenman yaptık.
Hı hı.
Sonra üzerine bir de montajları seyrettim. Şimdi montajlar bizim yani 7 gün yayın 4'er saatten onları seyretmen gerekiyor falan.
Evet.
Yani uyuyorum aslında. Uyumuyorum demeyeyim de nereye bulursam orada uyuyorum yani.
Abi son sorum Survivor'da en çok eğlendiği sene hangisiydi? İkra sormuş.
Güzel bir soru. Bunu da beğendim. En çok eğlendiğim yani iki sezon var aslında. İki sezon var. Birisi Hilmi Cem'in şampiyon olduğu Panama sezonu. Bir de bu sezon.
Hı hı.
Ha bir de 3'te All Star.
Bir de bu sezon.
3'te All Star. All Star çok Evet, All Star çok iyiydi.
All-Star'ı ben de diyecektim abi. All-Star da çok güzeldi.
All Star çok iyiydi. Yani o Turabiler falan yani dev bir kadro. İlk All Star'dan bahsediyorum.
Hı hı.
O All Star da çok iyiydi. Turabi'nin kazandığı.
Çok güzel abi. Abi şimdi son bir böyle eğlenceli bölüm var. Sonra işte son sorularım var. Sonra da sana bırakacağım seni sormak istediklerini. Serbest atış bölümümüz var abi. Adından da belli